Cephelerimizi temizliyoruz. Daha sonra belirlediğimiz bazı renkler var. Bu renkler doğrultusunda cepheleri renklendirmeye
Biliyorsunuz Saraçlar Caddesi de bizim e, seçim vaadimizdi. Seçim sürecinde sokak iyileştirilmesi için söz vermiştik. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın e, destekleriyle bu projeyi hayata geçirdik ve çok hızlı bir şekilde de çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz bizim de meclise şimdi bütçe çalışmalarımız var. Önümüzdeki süreçte de e, bütçeyi geçireceğiz yılbaşına kadar. Ondan sonra da kalemler belli olacak Ocak ayında.
Ustamız çalışıyor iskelelerin içerisinde.
Evet.
Çünkü özgün yapıyı arkadan çıkarıyoruz. Az önce ifade ettik. seksene yakın işçi şantiyede çalışıyor şu anda. Örnek uygulamada yaptık. Az önce siz de ziyaret ettiniz.
Evet. Örnek uygulamamız da var, doğraması.
Doğraması. Şimdi önümüzdeki günlerde bir kuyumcunun ön cephesini de değiştireceğiz.
Bunu yapacağız.
Sonra e, hızlıca devam edeceğiz.
Ne zaman bitirmeyi planlıyorduk?
E, hava yani çok hızlıca Saraçlar Caddesi'nin çevre düzenlemesiyle beraber iki bin yirmi beşin ortasında bitirmeyi planlıyoruz.
Bitireceğiz.